1974-1978 yılları arasında Amerika'nın çeşitli yerlerinde çok sayıda genç kadını öldürmüştür. Kurbanlarının kesin sayısı bilinmeyen Bundy, 10 yılı aşkın inkar süreci sonunda 30'dan fazla cinayet işlediğini itiraf etmiştir. Bundy, sıklıkla Amerikan seri katillerinin öncül örneği olarak kabul edilir. Gerçekten de seri katil terimi ilk defa onu tanımlamak için ortaya atılmıştır. Bundy'nin bir sosyopat olduğu düşünülmektedir. İşlediği vahşi cinayetlere rağmen eğitimli, yakışıklı ve kibar bir genç adam olarak tanımlanır. Kurbanlarını genelde sopayla döverek, bazen de boğarak öldürmüştür. Kurbanlarının çoğuna tecavüz ettiği ve ayrıca öldürdükten sonra da tecavüz edip bedenlerini kestiğine inanılmaktadır. Andes canavarı lakabıyla tanınan seri katil, Güney Amerika çevresinde 300 çocuğa tecavüz edip öldürmüştür. Lopez, bu üç ülkede öldürdüğü ve tecavüz ettiği genç kızların her biri için en fazla birer ay yatmıştır. 1980 yılında öldürdüğü 53 çocuğun mezarı polis tarafından bulunmuştur. 1999 yılı Ocak ayında yapılan bir röportajda kendini "Yüzyılın Adamı" olarak tarif etmiştir ve iyi davranış sergilediği için serbest bırakılması gerektiğini söylemiştir. Elizabeth, kendinden Kanlı Kontes olarak bahsettirmiştir, kocası öldükten sonra büyücülükle uğraşmaya başlamıştır. At ve türevleri hayvanların kurban edildiği ayinlere de katıldığı söylenmektedir. 40 yaşına geldiğinde yaşlanıp güzelliğini kaybedeceği telaşına düşen Kanlı Kontes, bir gün hizmetkarı olan genç bir kızın saçlarını tararken canını acıtması üzerine ona öyle bir tokat atmıştır ki genç kızın yüzünden düşen bir damla kan Kontes'in ellerine dökülmüştür. Kontes bu kanla kızın gençliğini ve güzelliğini aldığını zannetmiş ve uşağına emir verdirerek kızın bütün kanını bir küvete doldurtup kan banyosu yapmıştır. Sonrasında iyice yoldan çıkan Kontes, 612 bakire kızı kaçırtıp bu kızlara tepesinden asılı bir kafeste işkence çektirmiş, kafesten akan kanlarla ise duş almıştır. Yaptıkları anlaşılan Kontes hücreye kapatılmış, 1614 yılında ise hücresinde ölü olarak bulunmuştur.